Start Stop Türkiye'den merhabalar arkadaşlar. Yeni bir araçla karşınızdayız. Aracımız iki bin yirmi üç model Dacia Duster. Rize'den misafirimiz. Ana aracımıza anahtarsız giriş çıkış, anahtarsız çalıştırma, uzaktan çalıştırma, yeni sürümle birlikte eklemiş olduğumuz N F C kart sistemini ekledik. Kontrollerimizi yapalım. Eski Dacia'nın vermiş olduğu anahtar, bizim sisteme eklediğimiz anahtarlarımız. Uzaklaşıyoruz. Mesafeden çıktığı anda otomatik olarak kapılar kilitlendi ve açık olan camlar kapandı. Cam modül uygulaması da yapıldı. Yine yaklaştığımızda mesafeye girdiği anda gördüğünüz gibi otomatik olarak kapılarımız açıldı. Marş emrini gönderelim. Kontağı açtı. Bir süre bekledikten sonra marş emrini yerine getirdi. Yine aynı şekilde aracımızı stop ettirelim. Sistemle birlikte N F C iki tane kart, biri telefon, biri cüzdanınızda bulunmak üzere iki tane kart veriyoruz size. Telefonunuzun arkasına kartı yerleştirdiğinizde geldiğiniz kapılarınız açıktı, kapattık. Yine aynı şekilde kapılarımızı açtık ve yolculuğumuzu yaptık. Önceki sürümlerde burada şifreli giriş özelliğimiz vardı. Artık N F C kart uygulamasıyla birlikte kilitleyip açabiliyoruz rahatlıkla. Sistemi bir de içeriden gösterelim. Butonumuzu klasik kontak yerine yerleştirdik. Bir bastık, teyip aksesuar, iki bastık, ana kontağımız geldi. Aracımızı çalıştırmak istemez isek tekrar butona bastığımızda kontak komple kapatır. Frene basıp ikinci kademede çalıştığı için aracımızı çalıştırabiliyoruz. Herhangi bir arıza ışığımız söz konusu değil. Yine aynı şekilde aracımızı stop ettirebiliyoruz. Rize'den gelen takipçimize hayırlı olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Start Stop Türkiye'de kalın.